Allah'ı merkeze koymamak ki bu çok yüksek bir yüzde, anlaşılabilir bir şey değil.
Değil.
Bunun üzerinde durmamız ve bu olguyu masaya yatırmamız lazım.
Yatırmamız.
Ve bu olguyu öyle masalcı bir din anlatımıyla geçemeyiz.
Geçemeyiz.
Gerçek anlamda ciddi bir analizle geçeriz. Öyle yani neyse, masal kısmı da ayrı bir şey.
Şimdi Caner Hocam KPSS formülünü koydu. Ben de aslında evet aklıma geldi.
Karizma, para, seks.
Şimdi aslında Kur'an da bize bir formül koyuyor. O da diyelim ki KSS. Bu da aslında kul seçme sınavı diyelim.
Öyle mi? Ha, kul seçme sınavı, doğru.
Evet, yani aslında burada niye var olduğumuzu,
Ey ahali, gençler, sınavlara hazırlananlar unutmayın. KPSS dışında ahiret için bir de kul seçme sınavı var. İyi söyledim mi?
yani şimdi bakın, evet, yani şimdi bakın Mülk Suresinin ilk ayetleri, yani hanginizin,
Tamam, sizden dinliyoruz hocam. Bu yani sürekli yeni şeyler arama zihniyetini dini açıdan nasıl değerlendirmeliyiz?
evet, şimdi şöyle, yani aslında Mülk Suresinin ilk ayetlerinde çok açık, Mülk Suresinin ilk ayetlerinde çok açık söyleniyor.
Sizinle konuşmaya devam edebiliriz. Ne suresi efendim?
Yani hanginizin daha güzel işler yapacağınızı görmek için ölüm, yaşam ve ölümü yaratan Allah'tır.
Ya hanginizin daha salih amel işleyeceğinizi ölçmek için hayatı ve ölümü yaratandır Allah.
Daha hayırlı güzel iş. Evet. Şimdi dolayısıyla aslında burada varoluşumuzun bir amacını temellendiriyor Kur'an bize. Yani varoluşumuzun amacı aslında kulluğumuzu ispat etmek. Yani Allah'a olan teslimiyetimizi, bağlılığımızı, hani kendimizi Müslüman olarak tanımlıyorsak eğer bu büyük bir iddiadır. Yani hani belki birçok insanın bildiği gibi Müslümanlığa girmek kolaydır. Hani işte kabul ettiğinizi beyan edersiniz, gerçekten kalben beyan ettiyseniz Müslüman olursunuz.
Tabii.
Ben Müslüman oldum diyen bir adama Müslüman değilsin diyecek halimiz yok ama bu gerçekten büyük bir iddiadır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'deki bütün bu ilkelerin, bütün bu prensiplerin bizzat hayata yansıtılmasını beraberinde getirir. Yani bir insan Müslümanım diyorsa doğruluğuyla, adaletiyle, ölçülü olmasıyla, hakka hukuka riayet etmesiyle, yani Kur'an'da sayılan ne kadar prensip varsa bütün bunları bizzat hayatında yaşaması iddiasıdır bu.
Evet.
Dolayısıyla aslında bu dünya hayatında bir sınav için bulunuyoruz.
Ya bu çok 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 ama çok 12'den vurdun Emre Hocam.
Bir bekleme alanı gibi bizim için.
Hani ki ben ne sorarsam sorayım.
Evet.
Lütfen kitabın orta yerinden girin dedim ya.
Evet.
Siz hakikaten kitabın orta yerinden girdiniz yani.
Yani evet.
Mülk suresi. Ben hanginizin daha salih amel işleyeceğinizi ölçmek için hayatı ve ölümü yarattım.
Evet. Yaşam ölümü yaratır. Evet. Yani dolayısıyla insan, kesinlikle insanın, evet.
Hayatı ve ölümü, başka bir amacı yok yani. Kurtlar, kuşlar, okyanuslar, denizler, çiçekler, çilek, portakal, domates, ne varsa ahiret, dünya, hepsinin amacı bu.
Şimdi zaten Erkan Bey, zaten bütün amaçlar öldükten sonra geride bırakılıyor. Yani ne amacınız varsa olursa olsun hepsi geride kalıyor. Bir anlamı da olmuyor. Dolayısıyla işte diyorum ya, insanın yani öldükten sonra önemli olacak şeyleri dikkate alarak hayatını yaşaması, geçirmesi gerekir. Dolayısıyla tabii ki yaşarken bir takım sınavlara giriyor insanlar. Gayet tabidir bu. Ama o sınavlara tabii ki çalışacaklar. Yani böyle bir şey yanlış anlaşılmasın. Yani o sınavlara çalışmayın falan gibi bir şey de. Çünkü insanlar biraz bazen yanlış anlayabiliyorlar böyle ifade ettiğinizde. Ama asıl çalışılması gereken sınavın, hani madem formüle ediyoruz, işte KSS diye formüle edelim. Yani kul seçme sınavı olması gerekti ve bu sınavın çalışılacak kaynağının da bizzat Kur'an-ı Kerim'in kendisi olduğunun farkına varılması lazım. Yani müellifinin Allah olduğu, yayın evinin diyelim ki Levh-i Mahfuz yayın evi olduğu, evet, ve
Levh-i Mahfuz tabii doğrudur, iyi anlattınız. Evet. Baş öğretmenin en iyi öğrencinin de Resulullah olduğunu sallallahu aleyhi ve sellem, onun hayatının olduğunu.
öldükten sonra, evet, öldükten sonra hesabı, evet, kesinlikle, kesinlikle, yani Peygamberimizin zaten Kur'an'ı bizzat yaşayarak örnekliğinde olduğunu ve öldükten sonra hesaba çekildiğimizde karşımıza çıkartılacak kitabın da bizzat şu anda muhatap olduğumuz kitap olduğunun farkına varmamız gerekir. Şimdi bakın, dinin gerekliliğiyle ilgili az önce bahsederken biraz bazı notlar almıştım ben onlarla ilgili. Yani insanlar neden dini inkar ederler ya da dikkate almazlar. Mesela bazı sınıflamalar yaptım, müsaade ederseniz biraz onlardan bahsedeyim. Şimdi mesela öncelikli olarak dini kimler dikkate almaz veya inkar eder dediğimizde ilk aklımıza gelen şey gerçekten dini bilmeyenler. Yani Allah'ın ve dinin öneminin farkında olmayanlar.
Evet.
Çünkü bir insan gerçek anlamda dinin insan hayatı için fonksiyonunun farkında olsa, hocamın demin dediği gibi böyle bir çelişkiye düşemez. Yani dini dikkate almadan yaşayamaz.
Bu